Merhaba. Sayın Başkanım, hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba. Sağ olun. Başkanım ne haber? Hoş geldiniz. Merhaba. Nasılsınız? Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Merhabalar.
Vergide adalet istiyoruz.
Hep beraber bütün arkadaşlarımızı alkışlarıyla yürümeye, çocuklar Hep beraber arkadaşlar, daha gür bir şekilde, daha coşkulu, bize yakıştığı gibi arkadaşlar. Vergide adalet istiyoruz.
Ülkedeki
Türkiye izlesin. Hep birlikte alkışlarla ayağa kalkıyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Yol arkadaşları geliyor. İşçi sınıfının önderi Kemal Türkler'in yoldaşları geliyor.
Tunç
Olmak üzere örgütlü olduğumuz belediye başkanları aramızda hep birlikte alkışlıyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Demokrasiyi taçlandırmak için
Vergide adalet istiyoruz. Cumhuriyet tarihinin ürettiğimiz değerin bölüşümü açısından en kötü sürecini yaşıyoruz. İkinci yüzyıla girdiğimiz bu süreçte emeğin milli gelirden aldığı pay en düşük düzeyde. Bir taraftan yüksek enflasyon karşısında her gün daha fazla yoksullaşıyoruz. Diğer taraftan ağır vergi yükü altında ücretlerimiz geriliyor. Dünyada başka hiçbir ülke yok ki işçiler patronundan daha fazla vergi versin. Yeter artık, yeter. Çekin elinizi soframızdaki ekmekten. Çekin elinizi işçinin, emekçinin, çocuğumuzun geleceğinden. Adil bir vergi sistemi için bugün buradan gelin hep birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne seslenelim İzmir Cumhuriyet Meydanı'ndan. Meclise sunduğumuz adil bir vergi sistemi için kanun teklifini oy birliğiyle meclisten geçirmeye çağırıyoruz. Bizim alın terimizle büyüyor bu ülke. Hakkımız olanı istiyoruz ve hakkımız olanı alana kadar da mücadele edeceğiz. İşte şimdi 2024 yılı asgari ücreti belirlenecek. Asgari Ücret Tespit Komisyonu pazartesi günü ilk toplantısını yaptı. Bir ortalama ücret olan asgari ücretin 15 kişinin bir masanın etrafında toplanıp milyonların hakkında karar verdiği bu sürece hayır demek için alanlardayız. Evet, biz bu önemli sürecin gerçek bir toplu pazarlıkla belirlenmesi için alanlardayız.